Terör demişken Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir Genelkurmay Başkanı terör suçundan yargılanıyor.
Evet.
Yargılanacak ee, ve enteresan bir sürece denk geliyor bu. Uludere'de malum bir olay yaşandı. otuz beş köylü öldü.
Hemen akabine.
Hemen akabinde. Ee, bu sürecin tamamının bir anda e, olması veya sürecin bu şekilde devam etmesi, e, Başbuğ'un tutuklanması ve bugün tartışılan bir şey var. İşte sivil savcı mı, yargı mı yoksa e, Yüce Divan mı?
Evet.
Sizin bu konuyla ilgili görüşünüz, düşünceleriniz nelerdir? Milliyetçi Türkiye Partisi bu olaylara nasıl bakıyor? Terörle de paralel düşündüğünüzde.
Evet. Bir basın açıklamasıyla biz bu konudaki duruşumuzu çok açık ve net söyledik. Bir ülkede bir genelkurmay başkanı, bir cumhurbaşkanı, bir başbakan suç işleyebilir. Fakat bulundukları konum itibariyle, kamuoyundaki duruşları itibariyle kamuoyunun çok acil şu bilgiye ihtiyacı vardır. Sayın Genelkurmay Başkanı ne yapmışsa acilen bununla ilgili belge ve bilgilerin kamuoyuyla paylaşılıp adalet sürecinin çok hızlı işletilmesi ve kamuoyunun, kamu vicdanının tatmin edilmesi gerekmektedir. Sen gel bakalım de al götür dört sene içeride yatır, iddianamesi ortada yok. Hani biraz önce adalet adalet diyorlardı ya. Ben de onu söylüyorum. Eğer Sayın Başbuğ'un tutuklanmasının haklı gerekçeleri varsa ki oradaki hakimlerin, savcıların önünde bu belgeler vardır. Eğer bu yoksa bu davayı açanlar da aynı adaletin karşısında bu hesabı vereceklerdir. Verecek, yarın o da çıkacak. Yani dünkü Genelkurmay Başkanı bugün mahkeme önüne çıkıyorsa bugünkü Başbakan, Cumhurbaşkanı da yarın mahkeme önüne çıkabilir. Bu kararı çıkaranlar, bunun altına imza atanlar da suçları varsa bunlar da çıkacak. Bu söylediklerim suçsa yarın ben de çıkacağım. Yani kimse adaletten kaçmayacak. Adalet hepimize lazım. İnsanların adalete olan güven duygusuyla oynamamak lazım. Ama bununla ilgili bir belge bilgi varsa çok acil kamuoyuyla paylaşılır, iddianamesi ortaya konulur, cezası neyse de verilir. Fakat darbe yapma ve silahlı örgüt kurmakla suçlanan, itham edilen Sayın Başbuğ içeri alınıyor. Tescilli darbeci Kenan Marmaris'te tatil yapıyor. Bakın. Ya başka bir şey oluyor. Benim rahatsızlığım falanın filan tutuklanması değil. Suç olan kimse cezasını çeksin. Ben kimsenin avukatı değilim. Bunu açıklıkla söyleyeyim. Ben milletimin avukatıyım. Benim milletime dokunmasınlar, huzurunu, güvenini bozmasınlar. Falanca filanca bunu yapmış. İsimlerle ilgili değilim. Şunu söylüyorum. Eğer darbecilik suçsa darbe yaptığı tescilli, belgeli darbeci Kenan, çocuklarımın katili Kenan Evren orada Marmaris'te kanlı elleriyle resim yapıyor. Darbe yapmakla şüpheli birini tutukluyorlar. Genelkurmay Başkanı. Komik. yirmi sekiz Şubat. Yapanlar ortada. Onlar da geziyorlar.
Evet.
Şimdi başka bir isim daha yirmi yedi Nisan e-muhtıra Sayın Büyükanıt zırhlı korumada. Zırhlı araçta. Yani darbecilere bir şey söyleyecekseniz yaşayanlar ortada, yaptıkları da ortada. Oradan başlayın da öteki yaptıysa onu da alın. Ama sondan başlamak biraz garip bir süreç. Kafamızda çok ciddi soru işaretleri var. Bunun rövanşist bir anlayışla yapıldığı, devletimizin temel niteliklerinin, İlker Başbuğ değil, ordumuzun yıpratılıp içerideki birlik beraberliğin dağıtılması, ordu mensuplarının birbirine olan güveninin ve saygısının yok edilmesi üzerine bir proje olduğundan ve bununla ilgili çok ciddi mesafe alındığından açıklıkla endişe ediyoruz. Milliyetçi Türkiye Partisi olarak. Tekrar söylüyorum, biz falancanın filancanın avukatı değiliz. Hiç de umurumda değil. Suç olan cezasını çeksin, hesabını da versin. Kim varsa ben dahilim buna da. Ama ordumuzla ilgili çok ciddi endişeler taşıyoruz. Burada şahıslar değil, bir kurumdan binlerce yıllık devlet geleneğinin devamı olan çok önemli bir unsurdan bahsediyoruz. Eğer ordumuzun içindeki birlik beraberlik ruhu yıkılırsa biz bu topraklarda tutunamayız. Bununla ilgili endişelerimiz var. Ordu sizin benim çocuklarımdan oluşan bu milletin göz bebeğidir. Siyasete müdahalesi, Kenan Evren'le ilgili fikirlerimi söyledim. Asla tasvip etmiyorum. Ama ordumuzda da bu şekilde soru işaretleri çok olan bir şekilde oynanması siyaseten bizi çok rahatsız ediyor. Başbuğ meselesiyle ilgili ve o malum süreçle ilgili açık ve net tekrar altını çizerek söylüyorum. Devletimizin, adaletimizin elinde belge, bilgi ne varsa acilen ortaya koysun. Bunun hesabı varsa sorsun. Hesabı yoksa bunu yapanlardan hesap sorsun.